Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Umarım iyisinizdir. Umarım moralinizi bozmadınız. Gerçekten artık moral bozmaya gerek yok. Ne yapmamız lazım? Çalışmayı bırakmamamız lazım. Şimdi iki tane sorumuz var. İki tane kaliteli güzel sorumuz var. Bakalım ikide iki yapabilecek misiniz? Şöyle yapalım. Bundan başlayalım. Şöyle. Aşağıdaki inkılaplardan hangisi yeni Türk Devleti'nin sosyal devlet anlayışına sahip olunduğunun göstergesi değildir? Soyadı kanunu. Doğru mu? Doğru. Şimdi çoğu öğrencim demiştir. Hocam soyadı kanunu ile sosyal devlet ne alaka? Şimdi soyadı kanunu hangi ilkeyi kapsar? Halkçılığı kapsar. E, halkçılığı kapsıyorsa sosyal, sosyal devlet anlayışı halkçılığın içerisine girer. Niye halkçılık biliyor musunuz? Çünkü kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur diyor Mustafa Kemal. Bu gitti. Millet mekteplerinin açılması. Amaç neydi? Okuma yazma oranını artırmaktı ve yeni Türk harflerini öğretmekti. Halkçılık mı? Halkçılık. Aşar vergisinin kaldırılması. Çiftçinin üzerindeki yük kalktı. Doğru mu? Doğru. Halkçılık. Toprak reformu. Kimler için? Çiftçiler için. Bu da doğru. Ancak kabotaj kanunu niye çıkarıldı değerli arkadaşlarım? bin dokuz yüz yirmi altı yılında. Artık denizler millileştirildi. Artık Türk denizcileri serbestçe dolaşabilecekti. Kabotaj kanunu neyle alakalı? Milliyetçilikle alakalı. Tamam. Milliyetçilik. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Anlaşıldı mı? Bu gitti. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi bu soru size basit gibi geliyor değil mi? ÖSYM'de karşınıza çıkarsa hiç şaşırmayın. Tamam. Çünkü ÖSYM hiç ummadığınız yerden soruyor. Bakıyoruz. Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu Ajansı'na verdiği benim naciz vücudum, benim naciz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demeci aşağıdaki olaylardan hangisi nedeniyle söylenmiştir? A şıkkına baktığımızda Şeyh Said isyanı, B şıkkı Atatürk'e suikast girişimi, C şıkkı Menemen olayı, D şıkkı Sakarya Meydan, E şıkkı Halifeliğin kaldırılması. Şimdi Şeyh Said isyanı alakası yok. Bundan sonra söylemedi Mustafa Kemal. Suikast girişimi kalsın. Menemen olayı hayır, zaten bakın Şeyh Said isyanı ile Menemen olayı laikliğe karşı çıkarılan isyanlardır değerli arkadaşlarım. Hatta bu iki olaydan dolayı çok partili hayat zaten sona ermişti. Denemeler sona ermişti. Sakarya Meydan'la hiçbir alakası yok. Sakarya Meydan milli mücadele dönemindeki savaşlardan biridir. Halifeliğin kaldırılması hayır. Değerli arkadaşlarım, İzmir suikastinden sonra Mustafa Kemal bu sözleri dile getirmiştir. Diyor ki benim naciz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Cevabımız B şıkkı. Anlaşıldı mı? Bu da gitti. Umarım ikide iki yapmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.